Tüm olumsuzlukları bırakma meditasyonuyla beraberiz. Bu meditasyon hakkında kısaca öncelikle bir bilgi vereyim. Tüm olumsuzlukları bırakma meditasyonu, zihninizi rahatlatarak negatif düşüncelerinizi, hislerinizi, duygularınızı ve yaşadığınız herhangi bir olaya bağladığınız olumsuz durumu serbest bırakmanıza yardımcı olan bir meditasyon tekniğidir. Bu meditasyon zihninizdeki travmaları, olumsuz düşünceleri, stresi ve kaygıyı azaltırken pozitif düşünceleri ve hisleri arttırmaya yardımcı olur. Bu meditasyonu yaparken olumsuz düşüncelerin ve hislerin gelip geçici olduğunu hatırlayın. Onlara takılıp kalmayın ve her nefeste serbest bırakın. Meditasyonu tamamladığınızda zihninizi dinlenmiş ve daha hafif hissedeceksiniz. Olumsuz düşüncelerinizden kurtulmak ve zihninizi rahatlatmak için tüm olumsuzlukları bırakma meditasyonuna bir şans verin. Evet, şimdi meditasyona geçelim. Sizlerden bu meditasyonu yapmak için rahat bir pozisyon almanızı ve gözlerinizi kapatmanızı rica ediyorum. Ve tabii ki rahatsız edilmeyeceğiniz bir alana geçmenizi istiyorum. Evet, yerinizi aldınız. Harikasınız. Gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın. Ve nefesinizi yavaşça verin. Tekrar derin bir nefes al. 2, 3, 4. Nefesi ver. 3, 2, 1. Tekrar derin bir nefes al. 2, 3, 4. Nefesi ver. 3, 2, 1. Ritmik nefesinize odaklanın. Kendi nefes alış şeklinizi bırakın, vücudunuz, bedeniniz nefesi alsın ve versin. Nefesinizi gözlemleyin.
Nefes burun deliklerinizden içeri giriyor. Tüm vücudunuzdan akıyor ve tekrar dışarıya çıkıyor. Kendinizi rahat hissettiğinizde zihninizdeki olumsuz düşüncelere ve hislere odaklanın. Olumsuz düşüncelerin ve hislerin bilincinde olun. Ancak onlarla etkileşimde bulunmayın veya onlara takılıp kalmayın. Sadece nefes al, ver. Ve zihnindeki olumsuz düşünceleri ve hisleri serbest bırak. Her nefeste seni rahatsız eden negatif düşünceleri ve hisleri bırak. Nefes alırken pozitif düşünceler ve hislerle dolun. Nefes verirken zihnindeki tüm olumsuzlukları serbest bırak. Şu anda daha rahat ve gevşemişsin. Harikasın, seni tebrik ediyorum. Ve şimdi yumuşak, beyaz bir bulutun üstündesin. Bulut yumuşacık ve sen üzerinde yatıyorsun. Çok rahatsın. Daha önce hiç olmadığın kadar rahatsın. Bulutun seni rahat ettirmek için vücudunun şeklini alıyor ve sana hafifçe masaj yapıyor. Etrafın bulutlarla kaplı, bembeyaz. Şu an başka hiçbir şey göremiyorsun. Bulutların arasından güneş ışığı süzülüyor ve beyaz bulutlara güneşin kızılı karışıyor. Bulutun hafifçe yüzüyor ve beraberinde hafif bir rüzgar üzerinde ipeksi bir dokunuşla geziniyor.
Bulutlar yavaşça açılmaya ve mavi gökyüzü görünmeye başladı. Şu anda sınırsız maviliğin içine gömüldün. Aşağıya bakıyorsun. Yeryüzü olabildiğince uzanıyor. Tüm yerküre ayaklarının altında. Dağlar, tepeler, evler, şehirler, ormanlar, kuleler, gökdelenler, engin denizler. İyice seyret ve istediğin bir yere inmeye karar ver. Burası daha önce gittiğin bir yer olabilir ya da hayalinde canlandırdığın bir yer. Bulutun seni gitmek istediğin bu yere doğru götürüyor ve seni yavaşça bırakıyor. Burası senin seçerek geldiğin yer. Buraya gelmeyi sen seçtin. Etrafına bir bak, çevreni incele. Burası nasıl bir yer? Burada kimler var? Ne yapıyorlar? Sen burada ne yapmak istiyorsun? Burayı iyice keşfet. Burada bir süre kalacaksın.
Burada rahat, huzurlu, güvende ve mutlusun. Tebrik ediyorum seni, harika ilerliyorsun. Ve şimdi buradan ayrılmadan önce buraya istediğin bir şeyi bırakabilir ve buradan istediğin bir şeyi alabilirsin. Buraya neyi neden bırakacağına ve neyi neden alacağına karar ver. Buradan aldıkların ihtiyacın olan şeyler ve artık onlara sahipsin. Buraya, buradakilere veda et ve seni bekleyen bulutuna bin. Bulutun seni alıp yavaşça havalanıyor. Bu kez bulutun üzerinde ayaktasın ve kolların açık, gördüğün tüm manzarayı, yani yeryüzünü kucaklıyorsun. Rüzgar yüzüne daha sert dokunuyor ve saçların alabildiğine dalgalanıyor. Rüzgar adeta içine işliyor ama seni üşütmüyor. İçindeki tüm hücreleri temizliyor ve yenileniyorsun.
Seçtiğin bu yere bıraktıkların ve buradan aldıklarınla çok güçlüsün. Ve bulutun seni oturduğun şu anki zamana, oturduğun yere bırakıyor. Ve sen hazır olduğunda yavaşça gözlerini açıyorsun. Evet, seni can yürekten tebrik ediyorum. Her ne yaşadın, nereye gittin, gittiğin bu yer nasıldı, oradan ne aldın ve oraya ne bıraktın? Bunu benimle paylaşabilirsin. Ve bu uygulamayı daha sonra istediğin zaman kendi başına da yapabilirsin. Tüm olumsuzlukları bırakma meditasyonu, unutma ki stresi azaltmak, kaygıyı hafifletmek, travmaların üzerinden gelmek ve zihni rahatlatmak için etkili bir tekniktir. Düzenli olarak yaparsan daha mutlu bir yaşam, daha sakin, huzurlu bir yaşam sürdürmene yardımcı olabilir. Bir başka meditasyonda görüşmek üzere. Sevgiyle, sevgide kal.